Merhaba sevgili renktaşlar. Bugün 2 Eylül 2025 Salı günü Hüseyin ile Kızıl Kara Haber Bülteni 23. bölümünden sizinle birlikte olmaktan mutluluk duyuyorum. Vakit geçmeden haberlere geçelim. İlk haberimiz 31 Ağustos Pazar günü Gençlerbirliği, Fenerbahçe ile karşılaştık. Gençler Fenerbahçe'ye 3-1 mağlup oldu. Maç sonrası açıklamalarda bulunan teknik direktör Hüseyin Eroğlu, milli aradan sonra iyi olacağız dedi ama hiç kusura bakmasın bu takımda Hüseyin Hoca bulduğu durumda çok zor ligde kalırız. Milli aradan sonra yeni bir teknik direktör girdiğimiz gerek. İkinci haberimiz Ömercan Özmen habere göre Gençlerbirliği Salernitana takımdan 23 yaşındaki İtalyan Tange ile anlaştı. Üçüncü haberimiz Gine'nin Esperance Sportive de Ratoma takımında forma giyen 2007 doğumlu forvet oyuncusu Gineli Mamoudou Cisse'nin satın alma opsiyonuyla bir yıllığına kiralık olarak transfer edildiği duyuruldu. Öte yandan daha önce TFF'de bir yıllık olarak sözleşmesi görülen Martor'un 2 yıllık opsiyonunun bulunduğu açıklandı. Dördüncü haberimiz Türkiye Futbol Federasyonu gelirleri açıklandı. Yeni sezonda gelirlere %29,27 oranında zam yapıldı. Yeni oranla beraber tüm kulüplere ayak bastı parası olarak 132,2 milyon TL dağıtılacak. TFF bu miktarı genellikle 10 ayda eşit taksitler şeklinde kulüplere ödüyor. Bugünkü Hüseyin ile Kızıl Kara Haber Bülteni 23. bölümü sona erdi. Gelecek bölümlere görüşmek dileğiyle mutlu, huzurlu, keyifli günlere kadar hoşça kalın, kalbimizde kelebekler uçuşsun.